Ekrem İmamoğlu ile başlamak istiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun bir videosu var elimizde. Bir konuşmasında, Cuma hutbesinde bazı şeylerin söylendiğini dile getiriyor ve hoşnut olmadığını söylüyor. Öncelikle bir videoyu izleyelim. Ardından sizin yorumlarınızı rica edeceğim.
Açıkçası basında gündeme gelmedi ya da yeterince gelmedi. Ama yani Boğaziçi'deki öğrencilerin dertlerinin, sıkıntıların anlaşılmaya çalışıldığı bir haftada hutbeden gençlere edep ve ahlak dersi verilen bir hutbenin okunmasını da manidar buluyorum. Yani Diyanet 7/24 siyasete devam ediyor açıkçası. Cuma'daki hutbede. Ve çok üzüntü duydum yani. Çok üzüntü duydum. Ve o gün bütün gün moralsizliğim yüzümdeydi. İmama ne diyeceksin? İmam elindeki kağıdı okuyor. Hatta şunu düşündüm yani, ya bu tür tavsiye veren bir Diyanet'in şunu da altına eklemesi lazım mesela. Ya niye bizim üniversite okumuş 3 gencimizden ikisi işsiz?
Şimdi burada bir duralım. Neye üzüldüğünü söylüyor? Hutbeye mi? Şimdi kısım kısım gidelim.
Tamam.
Bu konuşma iki kısım.
Hı hı.
Şimdi birinci kısmı burası.
Evet.
Tamam. Bir ön alma yaptı. Hazırladı ortamı, sonra ikinciye girecek. Şimdi burada CHP'li Ekrem İmamoğlu'nun üzüldüğü hutbe. Peki soru, hutbede ne dedi? İmam efendiler. Ben müsaadenle hızlı bir şekilde okuyayım ben bunu.
Hı hı. Hı hı.
Hutbe şu. Gençlerimiz en büyük imkan ve zenginliğimiz. Şimdi burada büyük bir deşifre yapacağız. Çok büyük düştü Ekrem İmamoğlu. Çok ağır düştü. Hiç olmaması gereken bir yere girdi bu. Neden? Şimdi bu ülke insanı paşa paşa, Arap'ın oğlunun uydurmalarını haşa, sümme haşa. Hazreti Muhammed için, sallallahu aleyhi ve sellem için, Peygamberimiz için Arap'ın oğlu. Arap'ın oğlunun yavelerini saçmalama demek. Yave serseri veya sarhoşlar söylerler. Yave yani Kur'an Hazreti Muhammed'in uydurma ya. Bunu söyleyen de Uğur Mumcu'nun kitabında Paşaların Kavgası Kazım Karabekir, yani o sayfa 158. Şimdi bizim millet Mustafa Kemal'i reddetmiştir bu anlamda. Korkudan, 5816 korkusundan konuşamaz bizim millet o anlamda. Çünkü bizim millet Müslümandır. Bu ülke Müslümandır. Şimdi Ekrem İmamoğlu'yla bir alakası yok, CHP ile bir alakası yoktur Türkiye'nin. Başka şeylerden dolayı seçildi. Bu adam zaten gidecek. Ama bu ülkede şimdi salyangoz satmaya kalktı bu. İki kısım yaptı. Evvela hutbeye karşı çıkıp sonra nasıl olması gerektiğini söyledi.
Evet.
Bu bile bir FETÖ taktiği. Bu arada onu da söyleyeyim ben sana. Yani evvela çaktı, daha sonra böyle olsaydı. Bu bile bir FETÖ taktiği. O ayrı konu. Ama Mustafa Kemal Kur'an-ı Kerim için Hazreti Muhammed, yani Hazreti demiyor tabii o. Arap'ın oğlunun uydurması diyor. Mustafa Kemal azılı bir ateistti. O yüzden bizim millet Mustafa Kemal'i sevmez. Ama korkar, eş, dost, ticaret kaygısı.
Falan oradan hani savunur gibi yapar, ülkeyi kurtardı falan der, yuvarlar devam eder. O başka bir konu. Şimdi yalnız Ekrem İmamoğlu neden düştü? Şundan dolayı. CHP, Kılıçdaroğlu'su falanı filanı hepsi Boğaziçi K olaylarının etrafında döndü dolaştılar, giremediler. Niye?
Evet, uzun bir süre hatta linç de yediler tepki vermedikleri için.
Tamam. Neden? Neden? Çünkü herkes bilir ki toplumda halkta karşılığı olmayan eylemi yapmayacaksın. Bu aynı zamanda sol kültürde var. Mahir Çayan'ın da sözüdür. Boğaziçi eylemlerin halkta hiçbir karşılığı yok. Çünkü bizim halk, biz burada uzun uzun analizler yaptık. Hazreti İsa yolunda bir gençlik için Osmanlı'ya gelmiş. İşte bizim gençlerimizi evirmek için kitabı anlattık. Geçen yayında var, orada duruyor. İzleyebilirler izleyicilerimiz. Ama oraya gitmez. Bizim millet onu bir cümlede bitirir. Türk halkı çok pratik zekalı. Der ki ya geçmişte seçilmemiş Cumhurbaşkanı CHP'li rektörü atarken çıtınız çıkmadı. Şimdi seçilmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan mı Boğaziçi mezunu birisini atayınca bağırıyorsunuz? Bunlar başka türlü bir şey oynuyor. Bizim millet neye bakar biliyor musun? Hemen niyete. Anında çözer. Sekerse ikinci, üçüncü güne böyle bir kendi arasında konuşur. Tartışır gibi yapar. Döner aslında senin dediğini kabul eder de biraz dikizdir orada. Döner gider karısına der ki evet der bak bu olay böyleymiş falan. Sen de yine bizim millet tartışmayı sever. Tamam. Şimdi burada Boğaziçi'nde bir art niyet var. Bizim millete art niyetli hiçbir şey dayatamazsın. Yani ancak silah zoruyla dayatman lazım.
Doğru.
Mustafa Kemal olman lazım. Kendi kendini dayatırsın. Yani rakı zoruyla bir cumhuriyet kurdum yalanına gidersin. Cumhurdan kaçarak cumhuriyet kuramazsın. Millet de o yüzden seni alaşağı etmek için 7 Eylül 30'da olduğu gibi İzmir'de toplanır. Milletin arasına girmeye cesaret edemez. Arkasından İnönü olursun. 1960'ta Menderes'i öldürtürsün. Arkadan bir paşa olursun. Seçilmiş Erbakan'a affedersin hanım kardeşimsin. Edemeyeceğim öyle sözü, küfür etmek zorunda kalırsın. Bilenler anlarlar benim kimi kastettiğimi, neyi kastettiğimi. Olmadı yine kendini dayatırsın. Bir Fethullah Gülen şerefsizi olursun. 15 Temmuz'da darbe denemek zorunda kalırsın. Yani bizim millete ancak silah zoruyla kendini dayatabilirsin, yine olmaz. Hani 60'ta falan bir olmuş, maalesef olmuş. Yani o işte hatırlarsın Erem Şentürk geldiğinde burada anlattı, sormuş. Neden buna müsaade ettiniz falan diye. Menderes'i öldürmesinler diye çıkmadık demiş. Mesela büyüklerimiz. Orada da bir ince bir şey var. Burada öyle bir şey yok. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir şey yapacaklarını bilsek dahi bir daha öyle bir deneme olduğunda acıyan, merhamet eden, yaralı ele geçiren kendi payına şerefsiz. Yaralı ele esir alan şerefsizdir. Besleyen şerefsizdir. Eğer öyle bir şey hele bir denesinler. Bir notum daha var, onu da söyleyip devam edebilir miyim müsaaden varsa?
Tabii tabii, estağfurullah.
Geçen gün bir esnaf kardeşlerimizin yanından geçiyordum. Ben geçtikten sonra aralarındaki konuşmayı duydum. Bu 10 seneden beri ilk defa başıma geliyor. Dedi ki Tayyip Erdoğan devrildikten sonra milletin de karısına çocuğuna el koyacaklarmış dedi. Benim adım geçmiyor da beni kastettikleri belli çünkü neden? Ben bir konuşmamda burada yaptım. Buradan o esnaf kardeşlerimi zaten ben ziyaret edeceğim. Ama açacağım, bu konuştuğum saniyeleri açtıracağım onlara. Sizin vesilenizle yaptım ben bu yayını. Ben buradan özellikle onlara söylüyorum. Esnaf kardeşlerim. Adınızı, soyadınızı, memleketinize kadar her şeyinizi buldum ben sizin. Siz bizim kardeşimizsiniz. Yalnız yanlış bilgilendirildiğiniz bir yer var. İşte bu Hucurat Suresi 6. ayete uymamanızdan dolayı bir oyalanmanızdır. Ne der Kur'an-ı Kerim'de Hucurat 6'da Allah-u Teala? Fasıklardan gelen habere tetkik edin, inanmayın. Bilmeden zulmedenlerden olabilirsiniz. Yani bir kavme diyor, kişi kurum fark etmez. Bir kavme zulmedebilirsiniz der. Şimdi fasıklar FETÖ. Daha sonra Cumhuriyet, Oda, Sözcü hepsi. Ne yaptılar? Bizim o sözümüzü nasıl yansıttılar? Dediler ki Tayyip Erdoğan'a bir şey olursa veya şu darbe olursa milletin karısına çocuğuna saldıracak mısınız? Peki o yayının öncesinde sonrasında ne anlatıyor acizane Fatih Tezcan? Bizim kocalarımızı Silivri'ye kapattınız. Onların sıkamadığı tetikleri biz sıkacağız. Alayınızın kafasını sıkacağız diyen FETÖ'nün dışarıdaki kadınlarını kastediyor. Yani darbe olduğunda cami basacaklar, polisin askerin kafasına sıkacaklarmış.
Doğru.
Çocuklardan kastı ne? 70 yaşında adamın çocuğu kaç yaşında? 50. 50 yaşında adamın çocuğu kaç yaşında? 20-30.
30, 20.
Sen oradan işte onlar sanki küçük çocukları kastettiğimizi öyle bir şimdi günümüz medya bu. Kim daha çok bağırırsa devre ama bu kardeşlerimizin hatası nerede? Ben bir Müslümanım. Bir Müslümandan siz ne zaman gördünüz şu veya bu pozisyonda masumlara dokunulduğunu? Kadın çocuğa gerek yok. Yani o zaten onlar süt, su, aziz. Ne zaman erkeğe dokunmuşuz ki kadına çocuğa dokunacağız biz? O yüzden hani bu kısmı iyi dinleyin. PKK'lı, DHKPC'li, FETÖ'lü hiç fark etmez. FETÖ'cü hiç fark etmez. Dünyanın neresinde kim olursa olsun eğer eline silah alıp da devlete millete sıkıp yüzlerce insanı öldürüyorsa, tankların arasında bağırsakları dökülene kadar insanları eziyorsa, bir metreden göğsüne kafasına sıkarak öldürüyorsa, Bayrampaşa'da olanı hatırla. Ve orada o polisi derdest eden de geçen gün bizi aradı. Onu da inşallah Analiz TV'de evet bulduk, o hem de bizim dostumuz çıktı. Çok da yakın takipçim çıktı benim. Onu da yayına konuk edeceğiz. Oradaki o vatandaşımızı vuran askeri derdest eden de bizim bir takipçimiz çıktı. Bayrampaşa'ya selamlar olsun. Gittim aynı zamanda seminer vermeye de gittim oraya. Çok güzel bir topluluk var. Vatansever bir topluluk var orada. Burada da bu notu iletmiş olayım. Yoksa dünyanın en şerefsiz insanı, yani bizim mücadele ettiğimiz insanlar PKK'dır. Onlar kadınlara ve çocuklara ilişmişlerdir. Esad'dır. İşte Barış Atay'ın o tasmasını tutan Suriye'deki o köpeklerdir. Onlar on binlerce Müslüman kız kardeşimize, bizim özbeöz hanım kardeşimize tecavüz ettiler. En adisi İsrail'dir. Bakarsın nereye bakarsan bak onlar şerefsizdirler. Biz şerefimizle mücadele ederiz. Bir gün bizim karşımıza tekrar 15 Temmuz'da çıkacak olan varsa, tekrar 1960'ı deneyecek olan varsa Hodri Meydan orada. Bak başka bir cümle kurayım sana. Daha mesela cümleyi bitireyim. İçerideki teröristler var ya, onların teröre bulaşmayan hanımları ve çocukları da bize emanet. Onların can, ırz ve namusları da bize emanet. Bu da en ucu olsun. Bunun da üstüne çıkabilen varsa ona da selam olsun. Yok bunun ucu. Neden? Çünkü onun kocası içeride yatıyor diye o kadının terörist olduğunu göstermez. Ama o kadınlar, onlar kaç kere okudum Twitter'da eksik bıraktığımızı tamamlayacağız diye hem de ne tehditler. Bak şimdi aklıma geldi mesela bazı cümleler. Kadın başına küfür etmekten erinmeyenler vardı. Yani ağzını bozanlar vardı. Bizim onları kastederek söylediğimiz şeyi yani bir daha çıkarsanız onu nasıl yapacağımızı alıp da başka yerlere çektiler, o ayrı. Ekrem İmamoğlu'na dönelim mi?
Devam edelim. Dönelim.
Ben müsaadeniz varsa şu hutbeyi hızlı hızlı. Ekrem İmamoğlu, CHP'nin rahatsız olduğu hutbe. Gençlerimiz en büyük imkan ve zenginliğimiz. Muhterem Müslümanlar, gençlik insan ömrünün baharıdır. Hayallerin ve fikirlerin yeşerip geliştiği güç ve heyecanın zirvede olduğu dönemdir. Gençlik iyi değerlendirildiğinde kişiye dünya ve ahiret saadetini kazandıracak. Aksi halde ise pişmanlıkla anılan yıllara dönüşecektir. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyarlık gelmeden önce gençliğin kıymetini bilin uyarısında bulunur. Sevgili Peygamberimizin bu üçtür. Bu kesilmiş bu hadis. Allahu alem. Nereden alma? Bir ne? Hakim Müstedrek'ten. Evet, bunun Buhari'de zannediyorum uzun versiyonu var bunun. Devam. Üç şey vardır ki gitmeden önce kıymetini bilin. Sıhhat, zaman diye devam eder. Uyarısında bulunur. Üçüncüyü ben şimdi hatırlayamadım. Zamanın kıymetini. Gençlik olabilir. İhtiyacı gençlik işte o olabilir. Sıhhat der. Bir de para mıydı, mal varlığı mıydı? Gitmeden önce kıymetini bilin diye. Bir bakın da onu bana o hadis-i şerif Allah'ın izniyle düzgün okuyalım.
Bakıyorum hemen.
Sevgili Peygamberimizin müjdesine göre Allah'a kulluk bilinciyle yetişen genç takva, dehşetli kıyamet gününde arşın gölgesi altında korunacaktır. Bak şimdi mesele yavaş yavaş çıkıyor ortaya.
Anladım. Şu anda hatta şeyi buldum. Fakirlik gelmeden zenginliğin, evet, ölüm gelmeden hayatın, meşgul olmadan boş zamanın kıymetini, ihtiyarlık gelmeden gençliğin, hastalık gelmeden sıhhatin.
Ha bak gördünüz mü? Fakirlik gelmeden zenginliği. O zaman 5 şey mi?
Beş şey, evet.
Hadisi bir daha böyle yüksek sesle bir okuyalım.
İhtiyarlık gelmeden gençliğin, hastalık gelmeden sıhhatin, fakirlik gelmeden zenginliğin, ölüm gelmeden hayatın ve son olarak da meşgul olmadan boş zamanın kıymetini bilin.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ev kamakal fi kamakal. Şimdi buradaki bu bir tanesi ihtiyarlık gelmeden önce gençliğin kıymeti mi? Evet kesilmiş.
Hı hı.
Tamam eyvallah veya müstedrekte o şekilde geçiyor. Tamam. Şimdi CHP'nin tam niye karşı çıkmaya belli oldu. Bu mesela şu cümleden belli. Nedir o? Sevgili Peygamberimizin müjdesine göre Allah'a kulluk bilinciyle yetişen genç dehşetli kıyamet gününde arşın gölgesi altında korunacaktır. Şimdi Allah'a kulluk bilinciyle yetiştiğinde Mustafa Kemal'e kulluk yapmazsın. CHP'nin diktatörlüğünü reddedersin. Şimdi rahatsızlık belli olmaya başladı. Zaten biz senelerden beri Allah rızası için hakkımızı verin. Biz burada ne anlatıyoruz? Diyoruz ki sadece Allah'a kul olun, her şeyi reddedin. Erdoğanizmi reddedin. Tayyipizm varsa reddedin. Hatırla ki Recep Tayyip Erdoğan'ın heykeli dikildiğinde ilk biz karşı çıktık, yıkın onu dedik. Yoksa hiç kimsenin yıkmadığını gördük.
Evet, doğru.
Tayyip Bey yıktırdı onu.
Hı hı.
Hemen yıktırdı onu. Biz söyledikten 24 saat sonra Tayyip Bey çıktı. Allah razı olsun. Bizim işimiz heykel değil, hizmet dedi. Hemen yıktırdı. Vallahi kimse yıkmasaydı, benim şahidim de var bak şimdi burada değil. Ona söylemiş. Kimse yıkmasaydı ben gider yıkardım o heykeli. Tayyip Bey'in heykelini. O Erdoğanizmi doğurur. Başka bir şey yok. Yani uzun bir konu o. Hiç öyle bir şey yok. Kemalizm yerle bir edeceksin. İnsan ismi üzerinden izimler var ya, ideolojiler.
Evet.
Allah ideolojilerin belasını versin. İdeolojiler bizi bu hale getirir. Tertemiz İslam, adalet, huzur, saadet dinidir. Ama sen ideolojilerle bunun yanına bunları koymaya başladığında, yani ideolojilerden kastım anlaşılıyordur umut ediyorum.
Hı, evet evet.
Yani beşeri sistemleri sen İslam'ın yanına getirip bunu kapatmaya kalktığında vesaire büyük sıkıntı yaparsın. Şimdi biz o sıkıntıyı yaşıyoruz. Dolayısıyla burada Allah'a kulluktan bahsetti ya, haklı. Şimdi bu haklı. Yani bunu söylemek. Ekrem İmamoğlu haklı karşı çıkmakta. Neden? Onlar daima Tanrı değil, sen yazdın bizim kaderimizi diyen Behçet Kemal Çağlar'ın yolunda bir gençlik istiyorlar. Mustafa Kemal'e hitap. Dolayısıyla devam. Sevgili genç kardeşim, sen şimdi hayatının en kıymetli anındasın. Aziz milletimizin ve insanlığın umudusun. Zira sen Hazreti İbrahim'in tevhid mücadelesini, buna CHP karşı çıkmayacak, ne yapacak? Doğru söylüyor, fark edilmedi, arada kaynadı diyor. CHP'leri direnişe çağırıyor Diyanet'e karşı. Şimdi bu cuma günü camilerde olacak olan bütün olaylardan Ekrem İmamoğlu CHP sorumlu. Çünkü demek ki birileri çıkacaklar, demek ki imamlara saldıracaklar, belli.
Bir şey yapacakları bariz ortada.
Araya bir cümle koydu. İmamın ne suçu var, Diyanet'ten geliyor, Diyanet'e hedef gösteriyor. Ne kadar yanlış bir şey. Ne kadar kutuplaştırıcı bir şey. Yani sen CHP İstanbul İl Başkanısın. Affedersin, bütün her tarafını toparladın İstanbul'u.
Pislik götürüyor. Sen onu hallettin. Diyanetin hutbesine mi kaldı sen şimdi konu? Tabii ki belli ki sen Amerika'nın buradaki tetikçisi. Tabii ki Boğaziçi'ne desteği sen bu şekilde vereceksin sen. Ama devam. Hazreti İbrahim'in tevhid mücadelesi, yani hanifliği, Allah'tan başka bütün otoriteleri reddetmeyi.
Hı hı.
Hazreti İsmail'in teslimiyetini, Kemalizme teslim oluyorsan sıkıntı yok. 1960 darbesinden sonra olduğu gibi 3 ayda on binlerce insanı tribünleri doldurup Menderes'in katillerine Yaşa Cemal Paşa diye tezahürat ettiriyorsan sıkıntı yok. Ama Hazreti İsmail'e teslimiyeti söylüyorsan bak CHP'li hemen çıkar senin karşına. Hazreti Yusuf'un onurunu, Ashab-ı Kehf'in samimiyetini, Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem hak davasını kuşandığı çağdasın. Hadi buyur şimdi. Şimdi hanımlara seslenerek Hazreti Asiye'nin imanını, Firavun'un eşiydi biliyorsun.
Hı hı.
Hazreti Meryem'in ahlakını, Hazreti Hatice'nin cesaretini biliyorsun, Şibi Ebi Talib kayalıklarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki devrimci sahabe orada muhasara altındayken, kuşatma altındayken Hazreti Hatice anamız da oraya kadar, tabii 1000 kat fazlası var.
Hı hı. Hı hı.
Ama oraya kadar orada kendi kabilesine, ailesine haber gönderdi ve oradan gelen develerle günde sadece bir yudum şu kadar ağzına bir şey koyabildi. Peygamber ve yanındaki devrimci sahabe. Cesareti ve Hazreti Ayşe'nin ilim aşkını gönlüne nakşedecek yaştasın. Şimdi buna da karşı çıkar. Neden? Onların azıp kudurdukları, CHP'nin azıp kudurmasını merak ediyorsan eğer güzellik yarışmasına bak. Mustafa Kemal'in düzenlediği, kimdi o isim vermeyelim de bir güzellik yarışması olmuştu ya, seçildi.
Vardı öyle bir şey, evet.
Orada hikaye edilir, anlatılır ki, rivayet edilir ki jüri dünya güzeli seçiliyor işte Kemalizm zamanında bir Müslüman bir kız. Ve orada rivayet olur ki o jüri kendi arasında tartışıyor kimi seçelim falan diye. Aralarından biri diyor ki arkadaşlar siz gerizekalı mısınız? Daha şurada 50 sene önce sırtımızda boza pişiren Osmanlı'nın torunu gelmiş. Mahrem yerlerine kadar her tarafını açmış ve karşımızda bizim onu gözlerimizle beğenmemiz gerektiğini söylüyor. Bizden birincilik bekliyor. Tabii ki onu birinci seçeceğiz diyor. Ağırlığa bakar mısın? Arsızlığa bakar mısın? Düşkünlüğe bakar mısın? Acze. Bir toplumu açıyorsun ve oradan bayoyla bikini affedersin bir hanımın sadece kocasına giyineceği şekilde birisini bütün dünyanın önüne çıkarıyorsun. Ne o? Ne mutlu Türk'üm diyene. Türklükten anladığı şey bu olan birisine bizden Atatürk dememizi bekliyorlar. Fikirsel intiharımızı bekliyorlar. Ve ondan sonra da bizi tehdit ediyorlar. Bizi neyle tehdit ediyorsunuz eğer onu yapmazsanız en büyük şerefsiz sizsiniz. Çünkü biz Türk'ü bu hale sokan birisine hiç ata demedik, hiç de demeyeceğiz. Ben öğrenciliğimde de demedim bu arada bir de. Gençliğimde de demedim ben hiç. Hiç Atatürk diyen atam bellemedim. Ama burada Ekrem İmamoğlu karşı çıkmakta niye haklı? Çünkü burada bir mesaj var. Hazreti Asiye, Hazreti Meryem, Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe özelliği ne? Burada Diyanet 10 numara bir atış yapmış. Bu yine bir hadiste geçer. Cennet kadınların efendisi 4 kadındır der Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve tam da bu sırayla sayar. Bakayım alıntıyı yapmış. Alıntı yok. Atıf var, alıntı yok. Şimdi burada CHP yine kudurmakta haklı. Devam. Genç kardeşim sen bu topraklarda imanından aldığın güç ve vatanı olan sevdan ile yürüdüğünde Malazgirt'te Anadolu'nun kapılarını İslam'a açtın. Kim açtı? Alparslan. Doğru mu?
Evet.
Yok. Alparslan değildir ismi. Onun lakabıdır onun. İsmi Muhammed. İsmi Muhammed.
Bunu not alalım.
Ama ne yaptılar? Alparslan. Alparslan da 10 numara bir isim. Yani şimdi bir çocuğum daha olsa inşallah onun ismini ben Alparslan koyarım.
Ama veya Alperen koyarım. En çok da Alpago istiyorum ben. Alpago'da, Alpago da deniyor, Alpago da deniyor. Bir ordunun içerisinden düşman ordusunun üstüne karşı tek başına saldırarak giden saldıran demek. Türklerde vardır o. Ben o ismi çok seviyorum. İstanbul'u fethedip Resulü bir dakika, bir dakika C dur dur nasıl atlıyoruz?
Malazgirt.
Malazgirt Anadolu kapılarını İslam'a açtı. CHP bu hutbeyi nasıl kudurmasın herhalde? Onlar beddua ediyorlar. Çünkü neden? Onlar zaten Türklerin bir Anadolu'ya girmesine karşı çıkanlarla beraberler. Boşuna mı anlatıyorum?
Evet.
CHP zaten onlarla beraber. İki, Türklerin Müslüman olmasını isteyenlere zaten. Oraya deliriyorlar zaten. Ona karşı çıkanlarla. Üç, hele hele Müslüman Türkler Konstantinopol'ü aldılar, İstanbul'u yaptılar. Aman ya Rabbi. O yüzden 15 Temmuz'da Konstantinopol özel bölgesini yapacaklardı burada. Simirna, Ahmet daha önce anlattığımız gibi. Onların derdi bak, kimse sakın hedeften gözünü ayırmasın. Düşman bellidir. Söylediği söz bellidir. Onlar burada Anadolu'da Türkleri bırakmakla tutmakla büyük hata yaptıklarını anladılar. Türkler Anadolu'da kaldığı müddetçe bunları bilmiyorlar ki Anadolu'ya gerek yok. Bizi bir çadıra kapat. 5 kişi.
Hı hı.
Biz oradan yine dünyayı fethedecek bir medeniyet kurarız. Onlar çok pişmanlar. Onlar zanneder ki Mustafa Kemal'le anlaşırız. Onu başa koyarız. O da sarayda öyle rakısını içerken hilafeti kaldırır. 15-20 sene öyle bir şey yok. Allah önce Menderes'i. Olmadı sonra Erbakan'ı. Hiç mi anlamıyorsunuz laftan? Laftan anlamıyorsun değil mi? En sonunda başlarına Recep Tayyip Erdoğan'ı verdi. Şimdi onlar şunu yaşıyorlar. Neyi yaşıyorlar biliyor musun? Türk bir kere İslam'a girmiştir. Türk ırkı Müslüman olmuştur. Müslüman Türk'ü bu arzda durdurabilecek bir güç yoktur.
Doğru.
Neden? Boş bir acaba milliyetçilik mi yapıyorum ben? Boş bir dincilik mi yapıyorum zannedersin? Değil. Neden? Türk, törük demektir. Törük, töresi olan demektir. Ben Türk'üm mesela. Ben kendi töremi araştırdım, biliyorum.
Hı hı.
Kadına el kalkmaz. Kadına el kaldıran evvela Türklüğünden taviz vermiştir. Çocuğa el kalkmaz. Birden fazla Türk, Türk olsun olmasın bir kişiye saldırmaz. Türk atın üzerinde, arabanın üzerinde gidiyorsa yaya gidene mermi atamaz. Taş atamaz, saldıramaz. Türk asla bir başkasının karısına, kızına yan gözle bakamaz. Sever evlenir alır ayrı konu. Yan gözle bakamaz. Araştır. Bütün tarih kitapları orada duruyor. Türk obasında kadına tecavüz yoktur. Türk kadınının sözünü dinler. İslam'ı hiç konuşmuyorum. Farkında mısın?
Hı hı. Hı hı.
Türk budur. Bizim bir töremiz var. Türk'te mümkün değil ihanetin affı olmaz. Türk obasında ihanetin affı olmaz. Şimdi bunu bir koyduk mu kenara? Türklüğü daha uzatırız.
Evet, evet.
Gerek var da hani bu yayında bu kadar gidelim biz.
Hı hı.
Tamam? Bunu koyduk. Bir de İslam'ı getir. İslam'ın hükümleriyle Türklüğün hükümleri tamamen tümleşiktir, birleşiktir.
Düşününce.
Örnek vermek için söylüyorum. Allah Teala bütün rızkı senin için, bütün tabiatı senin için yarattım falan diyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi bizde ne vardır? Ekmek yere düştü. Alırsın 3 kere öper anla. Şaman ritüelidir bu. Şamanizmden gelir bu. Şaman reklamı yapmıyorum. İyi dinlenilsin. Yani burası kaçırılmasın. Değil. Uyuşur. Ha belki aykırı şeyler var. Onları da açtım. Var. O kadar olacak. Ama Türk İslam'a girip İslam'ın hükümlerini Kur'an ve Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın hükümlerini alması itibariyle durdurulamaz bir tür haline dönüşür.
Durdurabildiler mi? Durduramazsın. Türk'ü durdurmanın bir tane yolu vardır. Çok affedersin. Düzgün söyleyeyim onu. Hain içeride olunca kapıya kilit tutmaz. Ha bu kapıyı kim açtı, ha bu kapıyı kim açtı diye arar bakar durur. Hain içeride olacak. Türk'ün içine hain soktun muydu? O dünyada buna karşı koyabilecek bir güç yoktur. Çünkü içeri sızmıştır artık. Bizi içimizden vurdular. Ne zaman? 13 Nisan tarih veriyor. 13 Nisan 1909 Selanik'ten gelen hareket ordusu. Geldi 2. Abdülhamit Han. Allah ondan razı olsun. Rabbim bizi mahşerde cennette beraber eylesin ama inanılmaz bir hata yaptı. Kesmedi kafalarını. 85 bin asker bir el hareketine, bir emrine bakıyorlardı. 30 bin tane çapulcu oradan geldi İstanbul'a ve devlet liderimizi indirdiler bizi. 14 gün sonra yine bir Yahudinin, zaten Yahudi ordusuydu. Aç kaynaklara bak, sakın hakaret falan zannetme. Benim Yahudi arkadaşlarım da vardı. Yine olur ayrı konu ama orada rahmetli Kadir Musuroğlu da aynı tespiti yapar.
Hı hı.
Zaten hani herkes aynı tespiti yapar. Orada 2. Abdülhamit Han kan dökülmesin dedi, 100 senemiz gitti. Türk tarihinden 100 sene gitti. 100 senedir karma karışık Yahudi, ateist, deist bir rejimin diktatörlüğünün altında inim inim inliyoruz. İçinde bulunduğumuz asırda Yahudiler iki tane devlet kurdu. Ben öyle söyleyeyim. Herkes anlasın buradan. Tek devlet İsrail kurmadılar. Bir devlet daha kurdular onu. Ama biz devlet edebimiz gereği bu konuyu çok fazla dillendirmiyoruz. Ne zaman kurtuluyoruz bu işten? Menderes'e denedik, olmadı. Öldürdüler. İki tane yardımcısını öldürdüler. Erbakan'ı indirdiler. Recep Tayyip Erdoğan'ı denediler. Allah uzun ömür versin. Erdoğan'la beraber Türkler şimdi direniş içerisindeler. Devam etmek istiyorum müsaadenizle. Zaten bir de vaktinden çalıyorum galiba. İstanbul'u fethedip Resul-i Ekrem'in muştusuna nail oldun. Çanakkale'yi geçilmez kılıp istiklal mücadelesine 7 düvele karşı koydun. 15 Temmuz'da devletimizin bekası ve milletimizin selameti için canından cananından geçtin. Ama vatanını hainlere teslim etmedin. Oho! Oh! Biz boş konuşuyormuşuz ya. Ya Diyanet'in hutbesinde 15 Temmuz geçiyor. Ekrem İmamoğlu'nun kalbi FETÖ'yle atıyor. Nasıl rahatsız olmayacak? Hutbede 15 Temmuz'un ne işi var şimdi durduk yere Boğaziçi'ne? Tamam, anladın mı? Yani o çok basit bu bir oho. Aziz müminler, gençlerimiz geleceğimizdir, umudumuzdur. Bizi güçlü kılan en büyük imkan ve zenginliğimizdir. Her bir gencimiz bizim için ayrı bir değerdir. İlgiyi, iyiliği, desteği ve sevgiyi hak etmektedir. Onların insanlığa faydalı milli ve manevi değerlerine bağlı, bilinçli ve ideal sahibi fertler olarak yetiştirmeleri için hep birlikte gayret gösterelim. Hutbemi imanları ve erdemli duruşlarıyla Kur'an-ı Kerim'de örnek gösteren Ashab-ı Kehf hakkındaki şu ayet-i kerimeyle bitiriyorum. Vay, çok güzel seçim yalnız. Tebrik ederim. Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nü bu hutbeden dolayı tebrik ederim. Şüphesiz Kehf suresi 13.
13.
ayet. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini arttırmıştık. Şimdi ben sana soruyorum, sen bana soruyorsun. Ben sana sorayım. Kabe'nin üzerine Şahmeran diye uyduruk bir tane yılanı dolayıp bu resmi de ayaklar altına yere koyanları destekleyen CHP. Bu gençleri destekleyen CHP. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini arttırmıştık denen gençleri sevebilir mi? Onların özlemini kurduğu gençler o gençler. Onlar tam anlamıyla Kemalist. Onlar Mustafa Kemal'e göre Kur'an'ı uydurmuş Arap'ın oğlu Muhammed'in etrafında döndüğü Kabe diye bir tane binayı tam hak ettiği yere koyan gençler Mustafa Kemal'e göre. CHP'ye göre onlar. Açık konuşuyoruz biz bu yayında. Alışacaksın veya bilmem. Böyle. CHP'ye göre tam Kemal'i.
O gençler, ben gördüm onların mahkemedeki durumunu, iki tanesi. Tam Kemalist onlar, Mustafa Kemal'i en iyi anlayan gençler onlar.
Hatta ama geçmeyelim. Birazdan geçelim ona.
Bilmiyorum sonra cevap olabildi mi?
Evet.
Ha, ikinci kısma geçelim dilersen.
İkinci kısmı izledikten sonra bir şey var. Onu dile getireceğim.
Biraz geriye alalım ki o ikinci kısma girdi oraya.
Mesela
Tamamdır.
Ha mesela tamam.
bir Diyanet'in şunu da altına eklemesi lazım mesela.
Hı, neyi eklemesi lazım?
Ya niye bizim üniversite okumuş 3 gencimizden ikisi işsiz? Ey devletimiz buna çare bulun.
Bir dur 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 dur.
Mesela niye
Ay cevap verelim. Her dediğine cevap vereceğim şimdi bunun. Seyret. Şimdi imam bunu dedi. Tamam, bunun dediğini kabul edelim. Ekrem İmamoğlu'na uygun Ekremist bir tane imamlar bulduk çıktı dedi. Ben de camideyim. İmam konuşuyor. Yanlış konuştum. Hazreti Ömer olsa dikiliriz ona. Sahabe Hazreti Ömer'e dikilmiş.
Evet.
İmama dedim ki ey imam efendi, iyi de senin bu hutbeyle çaktığın Recep Tayyip Erdoğan zaten faiz lobisine dava açmadı mı? Savaş açmadı mı? O faiz lobisinin yüzünden parayı bankaya gömenler, İstihdama değil, faize yatıranlar yüzünden işsizlik yok mu? Neden onlara çakmıyorsun da reise çakıyorsun? Dilinin bir tane ucuyla yılan dillilik yapıyorsun. Ey imam efendi diyecek, o imam nereye kaçacak o camide? Sen şimdi imamları dolmuş ediyorsun. Şimdi senin sözüne inanan imamlar varsa bu lafı kalkacaklar, diyecekler ki bir dakika, işsizliğin tek şartı nedir işsizliğin? İki şarttan bir tanesi nedir işsizliğin? Faiz. Faizin olduğu yerde parayı bir koyarsın, on alırsın.
Doğru.
Resmi tefeciliğe, banka faizi resmi tefeciliktir.
Doğru.
Orada istihdam olmaz. Bu ülkedeki faiz lobisini tek tek mi sayalım? Tayyip Bey alayına savaş açmadım onların, Allah ona destek versin. Allah onu muhafaza etsin. Açtı. Ne konuştu senin ağzın? Sen onlarla berabersin sen. Sen orada o arabaları kapatıp da ben tweet atmadım mı? CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi en yakın zamanda Koç'la anlaşma yapacak dedim. Aradan 2,5 ay geçti, Koç'la anlaşma yapmadım. Sen onlarla beraber, bu onlarla beraber. O yüzden deliriyorlar. Paradan para kazanamadıkları için.
Bile bin katamadıkları için.
Bire bin katamadıkları için. Bravo.
Devam ediyorum.
Devam. Her söylediğin cevap var.
üniversiteye giden gençlerimiz neredeyse %70'i 75'i yurt dışına gitmek için fırsat kolluyor. Ey devletimiz buna fırsat ver.
Dur dur. Dünyanın en basit sorusu. O yabancı ülkelere gitmeye çalıştıkları ülkeler, misal Amerika. Sen İstanbul'un bütün datalarını kendin Amerika'ya satmadın mı? Çocukların, gençlerin Amerika'ya gitmeye karşı mısın gibi niye yapıyorsun ki sen? Sen zaten şimdiye kadar verdiğin bütün demeçlerle, Doğu Akdeniz'le, Ege'yle, S-400'lerle ilgili verdiğin bütün demeçlerle ABD'nin tetikçisi olduğunu göstermedin mi?
Ekonomi. En başta ekonomi can yakıyor. Ekonomik travmayı milletçe yaşıyoruz. Ortaya koyulan çözümler karşılık bulmuyor ve ekonomiyle ilgili atılan adımlar ne yazık ki sorunları çözmüyor.
Uluslararası meseleler yine aynı şekilde hepimizin canını sıkıyor, tereddüde düşürüyor. Doğu Akdeniz'de ilginç şeyler oluyor. Özellikle Kıbrıs ve çevresinde acaba ıskalıyor muyuz? S-400 meselesi, Rusya ile olan ilişkiler, Amerika ile olan ilişkiler, bütün bunlar gündemin dışında kalmış bir şekilde.
Sen FARA kayıtlarında 15 Temmuz'dan 24 saat önce Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'da görüşen CHP Yurter Özcan bağısı çıktı halde kalkıp kendi partine bir kelime edebildin mi? Edemedin. Edemezsiniz siz. Edemezsiniz. Anca böyle yurt dışına gitmek için uğraşıyorlar. Yurt dışından tersine beyin göçünü başlatan kim? 100 seneden beri ilk defa Recep Tayyip Erdoğan. Yine bak 2'de 2.
Hı hı.
Yine Tayyip Bey'in yaptığı bir şeyi görmezden geliyor. Devam.
Yine aynı şeyler.
İstediğini konuşsun.
Ya da mesela ben imamın yerinde olsam şöyle dua ederim yani.
Tatilde olmazsa.
Yaradana böyle dua ederim. Derim ki gençlerimizi ayrıştırmayan, gençlerimize durduk yere terörist vesaire gibi tarifler kullanmayan idareciler nasip et gençliğe.
Amin.
Derim yani, böyle
Amin. Bak bu doğru. Devam bitsin bitsin. Dur kestik zannetmesinler.
ederim örneğin.
Ha dur dur. Bitti. Dur. Amin. Bak bu doğru bir dua. Ben de aynı şekilde dua ederim. Burada mutabığız. Derim ki Allah'ım burada tartışmaya gerek yok. Benim dediğim olacak. Olmazsa bazı kelleler kesilecek diyen Mustafa Kemal'in gerçek yüzünü anlayan gençler nasip eyle derim ben. Burada haklı. Doğru. Gençler kelle kesmeyi DAEŞ'i zannediyorlar. Allah'ım ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Kürdüm diyene, ne mutlu Lazım diyene, ne mutlu Çerkezim diyene değil, ne mutlu Müslümanım diyene, ne mutlu insanım diyene diyecek insanlar nasip eyle, liderler nasip eyle derim. Allah'ım kayıtsız şartsız milletindir egemenlik dedikten sonra milletten kaçıp sarayda rakı masasına kapanmayacak liderler nasip ettiğin için sana hamdolsun demek lazım. Doğru söylüyor İsmet İnönü'nün dediği gibi.
Bu Gazi Orman Çiftliği'nde bira fabrikasında bana bira içirirken kucağında. Bu Gazi Orman Çiftliği'nde bira fabrikasında bana bira içirirken kucağında, kucağında.
Mustafa Kemal'e diyor ya rakı masasından memleket yönetiyorsun. Yeter be diyor, terk ediyor ya. Doğru söylüyor. Burada hemfikiriz. Burada haklı.